Cenab-ı Hak yeryüzünde kendi suretinde bir varlık inşa ediyor. Kendi suretinde varlık inşa etmesi demek, iyiliğe de kötülüğe de kudreti yeten bir varlık icat etmesi demektir. Allah'ın kudreti iyiliğe de kötülüğe de güç yetiren bir kuvvettir. Ha Cenab-ı Hakk'ın muradı kendi suretinde varlık yaratarak yeryüzünde kendisinin yapmak istediği bütün iyilikleri yapabilecek bir varlık. Kendisi de yeryüzünde istediklerini yapabilir. Ama Cenab-ı Hak yeryüzünü insana bırakıyor. Yeryüzünü bıraktığı insanın aynı kendi suretine benzer o sureti istikametinde bir istikamet takip etsin de kötülük yapmaktan vazgeçsin, iyilik yapsın istiyor.